Gerilim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki kritik oylamanın ardından tırmandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararının ardından Van İpekyolu ilçesinde bir grup C H P'nin ilçe binasını bastı. Can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı. Binanın dışındaki tabelalar zarar gördü. Saldırganlar tarafından parçalandı. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler de tartışma yarattı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu komisyona katılmama kararı, İmralı Adası'na gidecek heyete katılmama kararı dem Parti'nin çok öfkesini çekti gerçekten. dem Parti'nin e, daha toplantı devam ederken e, üyelerinin yaptığı açıklamalarda bilhassa kararın katılmamak yönünde olursa ne kadar yanlış, ne kadar sakıncalı olduğuna dair açıklamalar geliyordu. Ve Cumhuriyet Halk Partisi nihayet İmralı'ya gitmeme kararını açıklayınca da dem Parti'nin öfkesi devam etti. Pervin Buldan'ın bir paylaşımı oldu, ardından sildi. Ama gözden kaçtı mı? Elbette hayır. Ana muhalefet partisi dem Parti'dir. Nokta. Sosyal medyada çok kullanılan bir ifade var ya. Peki bundan şeyin haberi var mı? Mesela ana muhalefet partisinin oy verenlerinin, yani Pervin Buldan çözüm sürecinde, terörsüz Türkiye <laughs> sürecinde malum yaz aylarında ekranlardan Sözcü T V başta olmak üzere terörsüz Türkiye sürecine dair şüphelerini, endişelerini, kaygılarını, e, itirazlarını e, dile getirenleri hedef göstermişti. Bilhassa İmralı'da bulunan zatın bu yayınlardan ne kadar şikayetçi olduğunu hatırlatmıştı. Ve şimdi de böyle bir güç zehirlenmesi ana muhalefet partisi dem Parti'dir dedi. Ama neden sildi acaba? Çok özgüvenli bir açıklama. Bazı özgüvenli açıklamaların ardından R yapmak da biraz karizmaya zarar getiriyor bana sorarsanız. Sildi bu açıklamasını, bu paylaşımını dem Partili Pervin Buldan ama elbette gözlerden kaçmadı. Tarihe düşmek, tarih yazacak falan bu aralar çok kullanılan ifadeler. E bunu da tarih yazdı elbette. Şimdi M H P lideri Devlet Bahçeli'nin konuşulan bir başka açıklamasıyla devam edeceğiz. M H P lideri Devlet Bahçeli İmralı'ya neden milletvekilleri gitsin diye soranları, sorgulayanları, itiraz edenleri enteresan bir argümanla ikna etmeye çalıştı. Silivri ile İmralı'yı bir tuttu. Kapatın gözünüzü dedi. Kapattık. Koyun parmağınızı İmralı'ya dedi. Koyduk.
Bir parmağınızı da dedi Silivri'ye koyun dedi. Onu da koyduk. İkisi de Türkiye sınırları içerisinde dedi. Silivri'ye gidiliyorsa İmralı'ya da gidilir dedi. Biz şok.
Meclisteki komisyon artık sürelere oyna, oynamamalı, artık gidip.